Beklettikleri yerlerin ismi şok ev.
Şok evleri tek tek yıkıldı. Apartman dairelerine bir bir baskın yapıldı. İnsan kaçakçılarına büyük darbe vuruldu.
İşin gerçeği mücadele sınıra sıfır noktasında başlıyor. Yani oradaki kara kuvvetlerinin vermiş olduğu çok başarılı, gerçekten e, müthiş özverili bir e, hizmet ve çalışma var. Onlara bizim de özel hareketimizin destekleri var.
Van'da polis son günlerde sık sık gündeme gelen kaçak göçmen sorununa ilişkin teyakkuzda. Kentte peş peşe düzenlenen operasyonlarla insan kaçakçılarına göz açtırılmıyor. Van Emniyet Müdürü Atanur Aydın, kaçakçılar ve göçle mücadelelerini T V yüze anlattı.
Bunlara da şehir merkezinde şöyle bir şey, sokakta rahat gezemiyorlar. Çünkü gördüğümüz anda alıyoruz. Böyle olunca bu sefer ne yaptılar? Şok ev diye bir şey yaptılar. Şok evler iki tane biriketi üst üste koyuyorlar, üstünü kapatıyorlar. Dün size izlettim ben görüntüleri. Ee, sonra burada onları belli bir süre bekletiyorlar. Uygun zaman ve şartlarda eğer işte e, belli saatlerde bir tırla, kamyonla falan filan o bu sefer batıya götürmeye çalışıyorlar. Beklettikleri yerlerin ismi şok ev.
İşte o şok evler bir bir yıkıldı.
Biz şok evleri yıkmaya başladık. Yani yaklaşık şu anda biz yüzün üzerinde şok ev yıktık Van'da. Şok evleri yıkınca bu sefer apartman dairelerine, e, boş apartman dairelerine geçmeye başladılar. Onların da bir tane operasyonumuza siz denk geldiniz.
Aydın, mücadelemiz çok baskın bir şekilde devam ediyor dedi.
Mücadele her alanda devam ediyor. Baskı her alanda devam ediyor. Sınırın sıfır noktasında da, mücavir alanda da, e, normal polis sorumluluk sahasında da. Ve bu mücadele sonuç veriyor mu? Evet, korkunç sonuçlar veriyor. Çok çok başarılı. Sayılara bakıyoruz, istatistiklere bakıyoruz. İşte sonuçta iki gündür beraberiz. Bizim operasyonumuz dışında sokakta yürüyen veya sınırda veya mücavir alanda işte helikopterle gezdiğinizde bir tane yani mülteci, Afgan, göçmen adına ne dersiniz herhangi bir insan gördüyseniz bilmiyorum yani şu anda mücadele çünkü gerçekten çok baskın bir şekilde devam ediyor.